Arkadaşlar merhaba. Üzerimde çok büyük katkısı, hediyesi olan tasavvuf ilim derslerinin Mesnevi'den hikayeler kısmında benim ufkumu açan bazı hikayeleri sizle paylaşacağım. Bugün size nefsin terbiyesini anlatacağım. Rabbimiz nefsi yarattıktan sonra nefsi alıyor ve onu diyor ki sabahtan akşama kadar yakın. Şöyle kızgın bir yanardağ düşünün. O kadar yoğun bir ateşin içerisinde nefis yanıyor. Ve nefisi huzuruna davet ettikten sonra soruyor, sen kimsin, ben kimim? Nefis gayet kendinden emin, dik ve ukala bir şekilde diyor ki sen sensin, ben de benim. Daha sonra Rabbimiz nefsi götürün diyor ve nefisi sabahtan akşama kadar, bu arada bizim dünya zamanımızdaki zaman kavramıyla Rabbimizin zaman kavramı birbirinden çok farklı. Bizdeki sabahtan akşama kadar orada 1000 yıl gibi düşünün. Ve nefis bir sonraki gün donduruluyor. Dondurun diyor. Oldukça böyle soğuk, işte bir buzulun içerisinde kaldığını düşünün. Dondurulduktan sonra nefisi tekrar huzuruna davet ediyor ve soruyor, diyor ki sen kimsin, ben kimim? Nefis gene gayet ukala, kendinden emin, bilmiş bir şekilde sen sensin, ben de benim diyor. Üçüncü gün Rabbimiz nefse diyor ki sabahtan akşama kadar aç kalsın. Hiçbir şey vermeyin. Nefis sabahtan akşama kadar aç kalıyor ve akşamleyin Rabbimizin huzuruna davet edildiğinde Rabbimiz tekrar soruyor. Sen kimsin, ben kimim? İşte nefis orada hüzünlü, gözleri dolmuş bir şekilde secdeye varıyor, ellerini açıyor. Beni affet ya Rabbi diyor. Sen beni yediren, içiren, doyuran Rabbimsin. Sen benim Allah'ımsın, ben de senin kulunum. Sen beni doyurmazsan ben açım diyor. Şimdi arkadaşlar bunu size neden anlattım? Oruca sadece bir ay içerisinde Allah'ın zorlamasıyla, dayatmasıyla böyle canı sıkılmış da keyfi insanlar aç kalsın diye istenilen bir din dayatması olarak bakmayın. Bakın, inanın, inanmayın. Ben inanıyorum, çok seviyorum, biliyorum da Rabbimi, dinimi, Kur'an'ımı, kitabımı, bu konunun da altını çizmek istiyorum. İnsanlar nefislerine yenik düşüp içindeki iyiliği, meleği büyütmek yerine şeytanı devalaştırıp, canavarlaştırıp, içlerinden kötü varlıklar çıkartıp, pislikler yapıp ondan sonra bunu Allah'a, dine, kitaba, peygambere bulaştırmaya çalışıyorlar. Artık buna bir uyanalım, ayrılalım istiyorum.
İnanalım, inanmayalım. Tabii ki her ibadeti Allah rızası için yapmak ayrı bir haz. Ama o aşamaya gelmeyenler için insanların dinini, imanını, inanıp inanmadığını yargılamak bize düşmemiş. Ben de aynı şekilde. Ben ne için uğraşıyorum, ne için emek veriyorum? Gerçekten inanan, İslam'ı, Allah'ı seven, Allah sevgisini anlamış, Kur'an'ı, kitabı, farzı, sünneti öğrenmiş bir insanın gerçekte nasıl olduğu, böyle insanların diniyle, imanıyla uğraşmadığı, sadece iyiliğe ve kötülüğe baktığı, insana insan olarak baktığını görün diye örnek olmaya çalışıyorum naçizane. Eğer güçlü bir karakter istiyorsak, bakın arkadaşlar, oruç çok önemli. Hepiniz belli başlı bir şeyler yaşadınız. Ben de yaşadım kendimce. Hem de aklınıza hayalinize sığmayacak acılar diyebilirim, zorluklar diyebilirim. Bugün birçoğunuz beni seviyorsunuz, sevmeyenler de vardır. Haklıdırlar mutlaka. Sevenler de haklıdır. Naçizane bugünkü bu güçlü karakterimin inşa edilmesinde en önemli şey biraz önce size anlattığım bu Mesnevi'den hikayeyi 33 ile 35 yaş arasında çok kıymetli bir hocadan almıştım. Ciddi de bir ödeme yaptım karşılığında. Onu öğrendikten sonra bir bakış açım değişti. Hocama şu soruyu sordum ama dedim ki ben zaten oruç tutuyorum yani. Ben bugün 43 yaşına gireceğim, 42 yaşındayım. 13 yaşından beri oruç tutuyorum yani o zaman için. Ama hani hala bir yerlerde bir şeyler takılıyor, işte şu hataları yapıyorum vesaire. Hocam bana şunu demişti. Yasemin Hanımcığım, Yasemin kızım, eğer güçlü bir ruhun, güçlü bir karakterin, güçlü bir iradesi olur. Böyle güçlü bir insana da ufak iblisler, şeytanın yavruları gelmez. Güçlü iradeye onun kadar güçlü, onu alt edebilmek için daha güçlü sınavlar, daha güçlü şeytanlar gelir. Yani burada nefsini biraz daha terbiye etmek, gücüne güç katmak için sana sünnet oruçlarını tavsiye ederim dedi. Yani tabii bunu biliyordum. Pazartesi ve perşembe tutulan. Çok nadir tutuyordum. Lütfen bunun üzerinde yoğunlaş. İnanın Allah bin kere razı olsun. Ben bunu duyduktan sonra büyük bir disiplinle pazartesi ve perşembeleri oruç tutmaya başladım arkadaşlar. 8 yıl öncesinden bahsediyorum. Ve ben sadece yani Ramazan'ın hazzı, Ramazan'da oruç tutmanın hazzı apayrı bir şey. Ama Ramazan'ı beklemeden bazen haftanın 2 günü ama özellikle pazartesiler beni çok mutlu ediyordu. Yeni haftaya böyle işte oruçla başlıyorsunuz. Gitgide vücudum alıştı ve sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben yılın minimum 2-3 ayını, hatta bazı yıllarda 4 ayı oruçla geçirir oldum. Ve bu geçen yıllar içerisinde o kadar güçlendim, bakış açım değişti. Hani anlatamam size. O günlerden bugünlere geldim. Yani şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Konu her ne olursa olsun.
Daha güçlü bir siz, daha güçlü bir irade istiyorsanız lütfen ya Allah Bismillah deyin. Orucun üzerinde ısrarla durun. Şu oyuna gelmeyin. Ya 11 ay boyunca ye, iç, işte her türlü günah işle, bir ay mı Müslüman olacaksın? Ya bunu böyle diyene evet de. 11 ay yeteri kadar günah işledim. Bir ay canım günah işlemek istemiyor. Zorlama. Evet, bir ay, bir ay, bir ay değil midir yani? Bir böyle bakın. Sizi uzaklaştırmaya çalışacak olabilirler. Siz de onlara sırt dönmeyi, dik durmayı, sözünüzün arkasında durmayı öğrenin arkadaşlar. Şunun tekrar altını çizmek istiyorum. Bakın, bütün ibadetlerin hepsi abdestten başlayarak namaz olsun, oruç olsun. Bunların hepsi bizim sağlığımız için, hem ruh sağlığımız hem beden sağlığımız için. Çünkü her zaman söylediğim gibi biz iki bedenden oluşuyoruz. Ruh ve fizik beden. Şimdi Allah niye emir veriyor? Ya hani böyle kızgınlık, öfke, intikam alma. Bu nefsani şeyler bu dünyadaki bizim gibi insanlara ait. Diğer alemde Rabbimize ve diğer güzel varlıklara ait nefsi, nefsani duygular yoktur. Allah niye emrediyor? Diyor ki yani Yasemin diyor, 11 ay boyunca yiyorsun. Yararlıyı da yiyorsun, zararlıyı da yiyorsun, gereksiz yiyorsun, üzülüyorsun yiyorsun, seviniyorsun yiyorsun. Vücuduna zarar verebilecek birçok şey giriyor. Ama senin diyor biraz aç kalman gerekiyor ki o vücutta farkında olmadan giren toksinler bir uzaklaşsın. Şimdi diyor ki ben senden rica etsem, emir vermiyorum, beni dinlemiyorsun. Bari diyor farz kılayım bunu, emredeyim ki diyor. Ya bana olan saygından, ya bana olan sevginden, ya bana olan korkundan, ki bende hepsi var. Ama bendeki korku, Allah'ım beni yakacak korkusu değil. Onun bana lütfetmiş olduğu, bahşettiği bu bütün güzelliklere, bu gören gözlerim, aldığım nefesim, verdiği evlatlar, sizler, yaşadığım, yaşayacağım bütün güzellikler, tattığım lezzetlerin hürmetine, bu kadar affetmesi, desteklemesinin hürmetine böyle güzel bir yaratıcıma bir saygısızlık, onun bana verdiği emanete karşı bir saygısızlık, yeryüzünde yarattığı başka bir canlıya karşı saygısızlık yapar da onu kızdırır, onun bu güvenini boşa çıkarırsam ben ondan korkuyorum. Yoksa Rabbim intikam alıcı kötü bir varlık olmadığı için başka bir korkum yok. Dolayısıyla bari diyor emredeyim de hani bu üçünden birisine uyar da kendine iyi bakar, sağlığına iyi bakar. Namaz kılar, bir sakinleşir, bana da bir teşekkür eder. Oruç tutar, vücudunu arındırır. Vücut bütün negatif enerjiyle birlikte negatif toksinlerden arındıkça ne oluyor? Hafifleniyor, güçleniyor. İşte orucun özü de, iradenin güçlenmesinin özü de budur. Daha güçlü bir irade istiyorsanız daha bol oruç tutun derim size. Hoşça kalın, katkı olsun. Görüşmek dileğiyle.